Günümüzde insanlar anında görüntülü ve sesli iletişim kurmanın keyfini çıkarıyor. Londra'daki üniversiteden Profesör Adrian David Cheok, camdan engel olarak nitelediği bu durumu aşmaya kararlı.
In the real world, we can open up the glass.
Bizler gerçek dünyada camı açıp dokunabiliyor, tadabiliyor ve koku alabiliyoruz.
Profesör Cheok, tadların kimyasal iyonlaşmaya neden olan dilimizin üzerindeki moleküller sayesinde gerçekleştiğini ve beyne elektrik sinyali gönderildiğini, bu sinyallerin iki elektrot sayesinde üretilebileceğini söylüyor.
You put these two silver electrodes in your mouth, you put your tongue in between, and it will stimulate electrically your tongue, and you get a virtual taste perception in your brain.
Bu iki gümüş elektrotu dilinizin üzerine yerleştirdiğinizde üzerindeki elektrik akım sayesinde yapay olarak herhangi bir tadı algılayabiliyorsunuz.
Uzmanlar bu yöntemle şimdiye kadar ekşi, tuzlu, tatlı ve acı tatlar üretmeyi başarabilmiş. Sentee adı verilen ve akıllı telefonlara takılan bir cihazla konuşma esnasında komutla birlikte lavanta, yasemin ya da meyve hatta kahve kokusu bile salgılayabiliyor.
Basically what happens, the, we have an app, it connects to the internet, and it just releases scent from your mobile phone.
Uygulama internete bağlanıyor, bu sayede telefondan koku salgılanabiliyor.
Sentee'nin kartuşu yüzden farklı koku içeriyor. Bittiğinde ise yeniden doldurulabiliyor. Dokunma hissi ise yüzük benzeri bir cihazla elde ediliyor. Telefona kablosuz olarak bağlanan bu cihaz, telefonda konuştuğunuz kişinin verdiği tepkiyi size iletiyor.
I can be in London and my friend can be in Tokyo.
Ben Londra'dan konuşurken parmağımı sıktığımda Tokyo'daki arkadaşım da parmağında bunu hissedebilecek.
Squeeze my finger and then they'll get a squeeze on their finger. It's a way of touching your phone, small mobile device.
Küçük mobil cihazlarla dokunabilmeyi sağlayan bir cihaz.
Profesör Cheok, bu tür cihazların bir gün akıllı telefonlarda hatta akıllı evlerde yaygın olarak kullanılmasını ve günümüzde kısıtlı olan iletişim teknolojisinde çığır açılmasını umuyor. Yenal Küçüker, Amerika'nın Sesi, Washington.